Merhaba. Oh, ne kadar da böyle yumuşak bir merhaba dedim değil mi? Merhaba. <laughs> Biraz daha böyle merhaba olmasında tabii yarar var. Zaten insan iletişiminde çok önemli. Yani böyle dolu dolu içten olmak önemli bence. Olmak istemediğin adama da olmayacaksın. Duruma göre, adamına göre bunu yapmak lazım. Bence. Neyse, hiç bunlardan bahsetmeyecektim. Yine kamerayı karşısına geçince bir şeyler konuşmaya <laughs> başladım. Çünkü anlatacaklarım var. Her konuda anlatacaklarım var. Ama anlatmayacağım. Bir gün anlatırım. Yavaş yavaş anlatırım. Ufak ufak anlatırım. Cesur olunca anlatırım. Ama bir gün evet bir şeyler ben de anlatırım. Neyse. Şöyle oldu. Arkadaşlar birkaç gündür arkadaşlar o kadar çok insan videolarında o kadar çok arkadaşlar diyor ki arkadaş kelimesine o kadar uzaklaştım ki az önce kendim söylediğimde kulağıma hiç hoş gelmedi. Neyse, alışacağız bazı şeylere. Şöyle durum, birkaç gündür motovlog, vlog, günlük vlog falan yapmıyorum. Yani istemedim çünkü. <laughs> Vlog yapmak istemedim, günlük vlog. Ama size güzel motovloglar çektim. Çok güzel bir offroad yarışı çektim. Bunları yayınlayacağım. Onun dışında da bugün bir video daha çekeyim dedim. Belki yarın yayınlarım. Gün dolu dolu geçerse, gün dolu dolu geçmezse öbür gün yayınlarım. Öyle yani. Bir günü ya da bir vlog olsun diye doldurmak istemiyorum. O yüzden de günlük vloglar hoşuma giderse günlük vloglar, hoşuma gitmezse günlük vloglamaz. <laughs> Bu kötüydü. Gargamel vardı. O kötüydü. Neyse, şuradan başlayalım. Bakın ne oldu. Bilgisayar masamızı kurmuştuk hep beraber. Artık bir kanepemiz var. <laughs> Battaniyem bile var. Ondan sonra kanepeyi güzel aldık. Çekyat da oluyor ama pozisyonu bu olmayacak. Yani burayı bu şekilde kullanmayacağım. Çünkü bu kullanışsız bir durum. Onun dışında ne oldu? Gelin size göstereyim. O arada da ben de uyuyacağım zaten.
Çünkü neden biliyor musunuz? Yarın bakın ne var? Yatak. Ve bu bayağı iyi bir yatak bu arada. Bazası da var, kafası da var. Güzel yatak yani. Seviyorum onu. Buralar hep bir dağıldı. Buraya bir çamaşır dolabı şöyle koyarsam güzel olacak. Onu da halledeceğiz. Yatağı sağ olsun Emre buldu. <laughs> Yine Emre. Bu Emre çok yararlı bir adam vallahi buradan. Kendisi zaten hep izliyor beni. Tekrar teşekkür ediyorum. Dur şimdi bir az işim var. Geliyorum. Dur. Ya da dur ya, buradan şimdi anlatayım. Arkadaşlar bak bunları da Gülceler verdi. Yeni yorgan. Çarşafı şimdi değiştirdim az önce. Temiz çarşafa bayılırım. Yastık çok güzel. Burada şimdi yeni yatağımda ilk defa uyuyacağım. Bu yatağı veren arkadaşıma da Işılay vermişti onu. Çok teşekkür ediyorum. Oralar hep pis kirli çamaşır falan. <laughs> Artık Allah ne verdiyse. Sıkıntı yok. Bunu tekrar geri götüreceğim. Çünkü benim bir işime yaramıyor. O da başka bir konu. Şu telefonun şarjı bitmişti, dur. Onun bir şarjını yapayım. Açayım da telefonu. Neden? Çünkü yarın sabah 6.30'da çekime gideceğiz. Neden 6.30'da çekime gideceksek? 5.45'e de alarm kurdum. Keşke yakında bir yerde fırın olsaydı. Sıcak poğaça oluyor çünkü o saatlerde fırınlarda güzelce yenir. Sıcak poğaça çok saçma ya. Bak aklıma sıcak poğaça deyince bir anı geldi onu yatağa geçince. Açıl ya. Bu açılmıyor bu telefon, beni çıldırtıyor. Benim kendi telefonum bozuldu bu arada. İdareten bir telefon kullanıyorum şu an. Ne alacağım bilmiyorum. Ama siz yazmayın yani. Şunu al bunu al falan demeyin. Zaten teknolojiden anlamayan adam ekibiyle beraber çalışıyorum. O yüzden hani yeterince bilgim var hangi telefonu alacağımla ilgili <laughs> diye düşünüyorum. Burnumu kaşıyorum pardon. Evet, sonraki alarm 5.45 diye onu oraya kurmuşuz. Ben bir tane de 6'ya kurayım. Yarar var yani kurmakta. Evet. 8 değil 6. Hop. Onu da öyle kurduk. 5 saat sonra uyanacağız. Şimdi bu telefon da burada şarjda. Çünkü uzun kablom yok bilmem ne vesaire bir sürü bir şey. Alarmım inşallah çalar. Çünkü alarmım çalmazsa ben gerçekten uyanamam ve hiç hoş olmaz. Ya bundan çok korkuyorum şu an.
Duruşu hikayeden sonra anlatayım. Alarmımın çalmamasından çok korkuyorum. Gerçi yatak. Çünkü eğer alarm çalmazsa beni hiçbir kuvvet gerçekten de yarın sabah 5.45'te uyandıramaz. Lütfen alarm çal. Lütfen. Neydi? Sıcak poğaça deyince aklıma bir hikaye gelmişti. Bu arada bu pozisyonu değiştirmeye karar vermiştik. Daha gay bir pozisyon yok çünkü. Ya burada gaydi. Ya ben homofobik değilim bu arada. Yani sonuçta zaten gay demek de homofobik bir şey değil ki. Gay yani. Bir sürü erkek izliyor ve tepemde izliyorlar yani. Burada bir homofobi yok. Neyse şöyle yapsak. <laughs> Böyle de bu da çok saçma abi. Bu yatak vlogları da siz çok sevdiniz. Çok güzel, eyvallah. Yatmadan önce <laughs> muhabbet oluyor da böyle de pozisyon da bir garip oluyor. Ha susma, bırın bırın öt. Boynu öt. Of, telefonu bu yüzden sessiz de kullanıyorum aslında. Neyse ya, hikaye de kaçtı. Bunu sonra anlatırım. Neydi? Ya ananı yiyorlar ye ye. Ananı yiyorlar. Telefonun sesini kısmak. <laughs> Neyse ışığı kapatacaktım zaten. Ama şey teknolojisi var ya, şuraya bir tane daha koyuyorlar. Buraya yatıyorsun, aydınlık, buraya geliyorsun. Kapatıyorsun, karanlık oluyor. Müthiş oluyor. Çünkü o ışığı kapattıktan sonra yatağa kadar geldiğin gergin bir an var o karanlıkta ve o an hiç güzel bir an değil. Çünkü ben karanlıktan korkmasam da karanlıkta tedirgin olabiliyorum. Kendi evim bile olsa. Neden? Çünkü görmüyorum. Görmek istiyorum etrafı. Çünkü bende şey var mesela, bere taktım, kapşonlu taktım, şuramı kapattı diyelim. Şimdi şurayı yukarıyı göremiyorum ya, ona bile geriliyorum ben. Görmem lazım. Her şeye bakmam lazım. Ne diyorum yine ya? Neyse o öbür hikaye de çok acayip bir hikaye değildi. Onu da sonra anlatırım belki. Sabah komik olur, sabah anlatırım. Görüşürüz. Gece yatmamalı çalışmak okey de sabah uyanmalı çalışmaktan nefret ediyorum. Mesela deseler ki Tuğrul sabah 5.30'a kadar çalışacağız. Geceden hiç sıkıntı yok. Ama Tuğrul sabah 5.30'da uyanacağız deyince işte o zaman bütün şirazem kayıyor. Hiç sevmiyorum abi uyanmayı. 5 dakika daha şurada uyusam var ya, öğlene kadar uyurum. Çok güzel olur. Vallahi çok güzel olur. Hiç istemiyorum şu an. Gitmek, uyanmak, işe gitmek istemiyorum. Yorganın dışı çok soğuk. Yorganın içi çok sıcak, çok güzel.
Çok sigara içmişim. Dün ciğerlerim dolu dolu. <laughs> Mesela bak ki. Gerçekten uyumak istiyorum. Ama... Evet, gün içinde çekimlerimizi yaptık. Her şey çok güzel. Müthiş ama şimdi de Triumph'ın Ataşehir'de bir dükkanı mı açılıyormuş? Neymiş, oraya davet ettiler. Oraya gideceğim. İş yerinde çok seviliyorum. Herkes bana güle güle diyor. Bak çiçekler de çok güzel. Her şey çok acayip ama tüm bunları yaparken çöpe atmam gereken bunlar var. O yüzden kayıttan çıkıyorum çünkü çöp atmalıyım şu an. Çöpünüzü atın. Herkes evin önündeki çöpünü atsa ne olur? Her şey çok güzel olur.
Çok güzel bu.
Ne o? Nar mı?
Hayır tabii ki.
İyi de ne o?
Bir çiçek ama. Bakar mısın başlangıçlarına?
Bu çiçek mi?
Evet. Öyle patlıyor. En son böyle açılıyor bak.
Meyve gibi. Ha bu şekilde.
Evet.
Çok acayip. Tabii doğayı sevin. Şimdi Triumph'ın burada dükkanı açılmış. Böyle bir sürü insan da bedava bira veriyorlar falan. Alkollü motor sürecek buradaki insanlar. Neyse. Ondan sonra dükkanın önündeki bütün motorlar Triumph olmak zorundaymış. O yüzden ben de gidiyorum. Triumph olsun. Bol bol satarlar inşallah Triumph'larını. Korlas falan. Bak bak şu güzelliğe bak ya. Işığın altında da ne kadar tatlı duruyor ya pezevenk. Allah Allah. Bak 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 bak. Neyse ne diyordum ya? Bir şey anlatıyordum ben onu unuttum ya. Siktir et. Motovlog çekecektim, çekmiyorum. Onu da çekmiyorum. <laughs> Hiçbir şey yapmıyorum bu. Yok, ekipmanlarım yanımda değil. Sadece GoPro'nun tutma zımbırtısı var. Kask aparatlarım yanımda olmadığından dolayı çekemiyorum. Eve gideyim. Hava da soğudu. Falan filan. Çişim var. Çünkü, ama tuvaleti yok buranın. Kocaman kafe yapmışlar şuraya. Ne adı bunun? Şibino. Çiribau. Canibon. Neyse artık adını da okuyamıyorum. Böyle bak böyle böyle yazıyorlar. Bu okunmuyor ondan sonra. Diyorlar ki çok iyi tasarım oldu ama hiç alakası yok yani. Okunmayan tasarım mı olur? Ah! Neyse ne diyordum? Ha. İçinde tuvalet yok abi. Neymiş? Çıkacakmışım da oradan yukarı gidecekmişim. Sen o kadar parayı yatır buraya. İçeri tuvalet koyma. Ha oldu. Bugün de böyle oldu.
Tabii yani siz bir kısmını izleyebildiniz. Aslında da Triumph'tan böyle çıkmamın sebebi şuydu. Onu anlatayım. Biz davetli gittik oraya. Yani motovloggerlar olarak. Hani davetli gittik, biz şöyle muhteşemiz, <laughs> biz böyle muhteşemiz, biz bu kadar değerliyiz gibi bir muhabbete kesinlikle girmiyorum. Sadece bir nedenden dolayı kendi PR'ınızı yapmak üzere. Çünkü biz orada video çekeceğiz ya da başka bir şey olacak. Bizi davet etmişsiniz. Birkaç motovlogger. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Gerçekten. Biz de geldik. Ve bizim motorlarımız var. Ben de motoru dükkanın önüne bıraktım. Çok normal. Sonra bir dayı geldi ve Harley kimin falan, benim, çek misin, çek oradan falan gibi, işte dükkanın önü full Triumph olacak falan gibi bir şey söyledi. Ben de ya motorumu çekmeyecektim. Motor bu, çekilmez öyle yani. Hani ben çekmem. Çok acil, çok acayip bir şey olmadığı sürece. Ya da gidecektim. Ben gittim. <laughs> Motor çekeceğim lan, motorumu çekip oraya Triumph bıraksın diye. Ondan sonra şey mi yapacağım, motorumu çekeceğim, gideceğim oradan. Ne diyecekmiş? Triumph park edecekmiş. Triumph gitsin köşeye park etsin. Hayır, altında başka bir marka olsa da gitsin köşeye park etsin. Burada şimdi biraz daha sakinleştiğimde iki nokta çok önemli burada. Tabii ki de motoru çekmem gerekebilir. Tabii ki de bir organizasyon vardır, bir şey vardır önünde. Olabilir bunlar, olası şeyler. Bir, o zaman hiç motorları oraya koydurtmayacaksın en başında. Ben motoru çektiğim anda ya birazdan burada bir işimiz olacak, rica etsek başka bir yere çeker misiniz diyeceksin. Sadece bana değil bu arada, herkese yani, herhangi bir gelen misafire yani. Hani anladın mı? X kişisine. Yani 50 cc'lik bir scooter'a binen adama da aynı kibarlıkta aynı şeyi de söyleyeceksin. Burada motor ayrımı kesinlikle yapmıyorum. Pardon. Çünkü oraya gelen insan senin dükkanına gelmiş. Merak etmiş gelmiş. Triumph almak istiyor gelmiş. Sosyalleşmeye gelmiş. Gelmiş o adam oraya. X kişisi Tuğrul, Ahmet, Mehmet fark etmez. Şimdi ben anladığım kadarıyla şuna biraz takıldım. Bana motorumu çekmemi söylerken ki karşı tarafın takıldığı tavırda biraz burun kalkıktı. Anladığım kadarıyla. Ben burun kalkık tavrı hemen yakalar, sentezler ve tepkiyi veririm.
Herkes de böyledir. Yaklaşım çok önemlidir. Anladın mı? Yani bir insana yaptırmaya, yani hiç yapmam ben bunu diyeceği şey bile doğru yaklaşımla yaptırabilirsiniz. Bu iletişimdir. Bu çok önemli bir meziyettir. Muhtemelen ben tavırdan biraz kıllandım. Çekti hep Triumph olacak orası falan gibi bir tavıra ben sevmedim. Sevmem. Yine sevmeyeceğim. Hangi motora binersem bineyim sevmeyeceğim. Triumph'a biniyorsam da sevmeyeceğim. Ben de motorumu çekmeyecektim. Hani çekmiyorum diyecektim ve ortalığı karıştıracaktım ki bu benim tarzım değil. Ben uzlaşmacı bir adamımdır. Hani o seviyede bir durum yoktu açıkçası yani. Ya da motoruma binip gidecektim. Ben motoruma bindim gittim. Hani hikaye böyle oldu. Güzel de oldu, iyi de oldu. Daha iyi oldu hatta benim için. Hani hikaye budur. Özünde. Bana kişisel olarak yapılmış bir terbiyesizlik kesinlikle yoktur. Tekrar tekrar altını çizeyim. Sadece tavırla ilgili bir sıkıntım var o noktada. Burada anlatmak istediğim şey şu aslında. Hani insanlara nasıl yaklaşacağınızı iyi bilin. Kim olursa olsun. Hani böyle yukarıdan bakıp şöyle falan hani bana gelmiyor bana yani. Ben şey yapamıyorum. Katlanamıyorum. Neymiş? Motoru çekecekmişiz. Gideriz. Çok meraklıyız Triumph'a. <laughs> Allah Allah. Zaten kötü kötü motor yapıyorlar. İngiliz lan bir kere. Ha. Hiç sürmedim, o başka. Güzel motoru da vardır bilmiyorum. Ben ama bu organizasyondan böyle şey oldum yani. Mutlu olmadım. Açıkçası. Hayır sanki bir de tavır şey yani, anladın mı? Ben oraya bedava hamburger, bedava bira yemeye içmeye gelmişim de motorumu da oraya çekmişim. Hani git. Ya öyle bir tavır takınırsan sana da böyle bir şey olur. Hani burada tavşan daha küsmüş, daha haberi olmamış muhabbeti belki ama ben yokum. Ben sevmedim. Hani söyleyeyim yani tavır böyle. Hani harleycilerin de bazısı böyle, onu da sevmem. Ben sevmiyorum abi böyle adamı. Neyse bu da böyle bir kanepe vlog gibi bir şey oldu. Bir şey anlatıyorum ben aslında. Çünkü şimdi böyle sağda solda orada burada şey başka vloglarda falan işte şöyle oldu böyle oldu falan muhabbeti geçerse diye bir açıklama geçiyorum. Sakin konuşuyorum. Kızdım kızdım. Geçti sonra. Biraz gürültülü kalkmış olabilirim. Ama gazı az açmaya çalıştım. Motor gürültülü. <laughs> Benim suçum yok yani. Evet.